Avukatlığım aracılığıyla savcı beyle de görüştüm. Evrakları size de zaten beyan ettim. Ee, tamamen asılsız bir haber. Hakkımızda yalan haberler yapılmaya devam ediyor. Tabii bu sizinle alakası yok. Bütün basın mensupları Allah razı olsun. Herkes dünden arayıp soruyorlar. Böyle yalan olduğu da ortaya çıktı. Çoğu kanal, çoğu gazete haberi kaldırdı sağ olsunlar. Çünkü evrakları sunduk bütün gazeteye, bütün basına. Yani tamamen...
Neden yapılıyor sizce?
E tabii karalama, karalama haberi. Eşimin e, eşimin kariyerinden kullanarak insanlar eşimin kariyerine zedelemek istiyorlar. Tamamen yalan haberler. Size zaten bütün evrakları sundum. Aracın bedelini tamamen kendi firmamdan şahsım firmasına e, atmışımdır. Dekont elimde. Dekontu da zaten savcı beye de sundum. Gerekli şekilde, adli şekilde takip devam edecek.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.